Hani böyle dertleşeceğim, yükümü hafifletecek bir Allah'ın kulu da yok ki ortalıklarda.
Al benden de o kadar.
Lan kimsin?
Dur ateş etme benim Alp.
Parolayı söyle.
Ee, parola şey.
Parola şey değil. Bir.
E, dur bulacağım bulacağım bulacağım.
Tamam dur bulacağım da değil. İki.
Ee, par- buldum parolayı buldum. Atom karınca.
Ha şöyle birader. Bak bilemeseydin çok feci tırmıklayacaktım seni ha. Saatler olsun ya.
Eyvallah. Sağ ol.
Gel bakalım birader. Vay be atom karınca ya. Yani senin de şeklin şemalin ufak ama kocaman yüreğin varmış ya. Demek, demek o kadar sevdin bizim kuzu ya.
Hem de nasıl Efe ya. Sence bir insan bu kadar çok severken o niye görmez bunu? Ya görse de niye cevap vermez bu sevgiye?
Vallahi bugünlerde herkes birbirine bu soruyu soruyor desem inanır mısın ya?
Sen de benden beter durumdasın değil mi?
Sorma gitsin be atom karınca, sorma gitsin.
Ya çok sağ ol Efe ya. Gece gece geldim, sana içimi döktüm. Ama etrafımda kimse yoktu anlatacağım, konuşacağım. Anlıyorum ki senin de öyle.
Ya.
Ya o kadar şey yaşamamıza rağmen ben seni kendime yakın hissettim. Çünkü biliyorum ki hani başından beri senden bana kötülük gelmedi. Bundan sonra da gelmez zaten.
Eyvallah kardeşim yani o senin güzelliğin ya. Tabii geçmişte kapıştık mapıştık ama güzel adammışsın be.
Evet, hissettiklerimiz aynıysa o zaman başla bakalım, sıra sende. Belki benim de sana faydam dokunur ha.
Hangi birinden başlayayım be? Hangi birinden?
Şu mesela gönül meselesi. Ondan başla.
Of. Of.
Bence annenin buradaki tutumu çok doğru. Yani bu iş için abinin senden onay almasını istediyse çok adil bir davranış. Vallahi helal olsun kadına.
Ya izin istedi, ben de vermedim yani. Hala niye tutturuyor anlamış değilim ya.
Ee, yerinde olsam gönlü istemeye gitmelerine izin verirdim.
Ne diyorsun atom karınca, hayatta olmaz öyle şey ya.
Niye? Gönlün evet demesinden mi korkuyorsun?
Ya ne evet, bu bizi aldı karşısına oturttu. Dedi ki ya ikiniz de beni severken olmaz dedi yani. Benim öyle gönlüm gönlüm olamaz sizde dedi.
Ee, tamam o halde.
Ne o halde?
Ya niye kötü adam konumuna düşüyorsun ki? Madem gönlün vereceği cevaptan bu kadar eminsin. Yani bu işin değişmeyeceğini biliyorsun. O zaman bırak en resmi kanaldan alsınlar cevabı.
Aa. Vay sen çok çakalmışsın ya atom karınca. Ama olur mu dersin ya?
Ya neden olmasın? Bırak izin ver gitsin. Hem o ağzının payını alır hem de sen kötü adam olmamış olursun.
Tamam atom karınca tamam, ben bu fikri tuttum ya. Eyvallah. Da ya ben sana bir şey daha soracağım be atom karınca.
Sor bakalım.
Şimdi Böyle bir arkadaşının hayatını çok derinden etkileyecek bir sırrın olsa, onu ona söyler miydin ya?
Söylersen ne değişecek?
Söylersem yani onu göz göre göre aldatmamış olacağım.
Yani aynı şeyi onlar biliyor olsa sen aldatılmak ister miydin?
Ya kim göz göre göre uyutulmak ister ki ya?
Öyleyse.
Yok. Yok olamaz. Hayır bulmuş olamazsınız ya.
Gerçeğin üstünü daha ne kadar örtebilirdin ki?
Ya, ya ben vallahi sizin iyiliğiniz için ya. Gerçekten.
Yazıklar olsun sana. Böyle bir gerçeği bildiğin halde bizden nasıl saklarsın? Onca yıllık dostluğumuz, yaşadığımız bunca şeye rağmen bunu nasıl yaparsın?
Ya, ya kuzu bari sen söyle ya. Hem ya sen olsan ne yapardın? Aynısını yapmaz mıydın?
Ben sebep ne olursa olsun arkadaşlarıma yalan söylemezdim Efe. Sen bir yalancısın. Bunu kabul et.
Hayır. Ya hayır değilim ya.
Hepimize yalan söyledin. Sen adi bir yalancısın.
Hayır.
Hepimize yalan söyledin.
Ya ben yalancı falan değilim. Hayır.
Sen adi bir yalancısın.
Ha, ha, ha. Ha. Yapma. Ya ben yalancı falan değilim. Hayır. Ah, ah. Hayır. Hayır. Yalancı değilim ben. Hayır. Ah.
Sen adi bir yalancısın.
Yalancı değilim ben. Hayır. Hayır.
Sen yalancısın. Bunu kabul et.
Değilim. Ya ben sizin iyiliğiniz için yaptım ya. Ya yalancı değilim ben ya. Hayır. Hayır ya. Of. Ya Allah'ım beni affet ya. Ben bu sırrı daha fazla saklayamayacağım ya. Of.